Merhabalar, ben Orkun Erdoğan. 11 yıllık sınıf öğretmeniyim. Düzce Merkez Akşemsettin İlkokulu Ortaokulu'nda okul müdürü olarak görev yapıyorum. Çalıştığım her kurumda hem öğretmen olarak hem okul yöneticisi olarak çocuk oyunlarına hep önem verdim. Öğrencilerimizle birlikte unutulmasını istemediğimiz birçok oyun oynadık, güzel çalışmalar yaptık. Bir tanesi Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamalarında olmak üzere çocuk oyunları şenlikleri de planladık, düzenledik.
Adım Betül Köksal, 20 yıllık sınıf öğretmeniyim. Çocukların oyun yoluyla öğrenme, iletişim kurma, kendilerini ifade etme becerilerinin gelişmesinde, değerlerimizin gelecek nesillere aktarılmasında geleneksel çocuk oyunlarının rolünün büyük olduğunu biliyoruz. Bu açıdan bakıldığında bakanlığımızın projesi beni çok sevindirdi. Biz öğrencilerimize oyunlarımızı sevdirerek oynatmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bizler de kendi çocukluğumuza iniyoruz. Bizler için de birer terapi oluyor diyebiliriz.
Merhaba, ismim Mehtap BİLEZİKOĞLU, 11 yıllık sınıf öğretmeniyim. Bu projeyle çocuklarımızla birçok oyun oynadık. Beştaş, mendil kapmaca, körebe, isim şehir. Hatta anlatıp oynuyorum, çocukluğumu yaşıyorum sloganlı masalları da sürece dahil ederek Bir Masal Bir Oyun adlı başka bir çalışma daha yaptık. Özellikle pandemi sürecinin öğrencilerimizde oluşturduğu tahribatı önlemek açısından bu proje bizim için oldukça değerli. Ekran ve sanal ortam bağımlılığı eğitim öğretim sürecinde bizleri zorluyor. Oynattığımız ve oynadığımız çocuk oyunları ile çocuklara oyunları sevdirmeyi ve okul dışında da dijital ortamdan uzaklaşmalarını öğretmeyi amaçlıyoruz.
Bu projede sadece çocuk oyunlarına değil, çocuk oyunlarının çocuklar üzerindeki psikolojik etkisine de odaklandık. Bunun için Düzce'de farklı okullarda çalışan rehber öğretmenlerimizden, Düzce Üniversitesi'ndeki okul öncesi ve sınıf öğretmenliği bölümündeki akademisyenlerden ve Düzce Milli Eğitim Müdürlüğümüzün Ar-Ge birimindeki öğretmen arkadaşlarımızdan destekler alarak ilerledik. Bahçemizin oyun alanlarını da yine Düzce Üniversitesi sınıf öğretmenliği bölümündeki öğrenci arkadaşlarımız çizdiler. Bakanlığımızın Yüz Yüze 100 Çocuk Oyunu Kılavuz kitabını temele alarak aylık planlar dahilinde çalıştık. Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün destekleriyle de Geleneksel Çocuk Oyunları Projesi'ni uygulamaya devam ediyoruz.
Bu projede yalnızca oyunları yeniden hatırlatmadık.
Aynı zamanda çocukların kahkahasında geçmişten geleceğe bir köprü kurduk.
Biliyoruz ki bir çocuğun gülümsemesi bir milletin en güzel umududur.